Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili iki bin yirmi mezunlarımız. Zorlu bir dönemin ardından mezun oldunuz, zoru başardınız. Hepinizi tebrik ederim. Umarım bu deneyim sizi daha dirençli kıldı ve geleceğe hazırladı. Bizim için de yepyeni bir deneyim oldu. Dijital ortamda ilk kez sizlerle birlikte ders verdik. Sizin kuşağınız dijital dünyaya doğdu. Sizler bu dünyanın yerlilerisiniz. O yüzden bu şekilde mezun olmanız da ilginç bir tesadüf oldu. Elbette arzumuz sizinle burada buluşmak, sizi buradan geleceğe uğurlamaktı. Ancak mevcut koşullar nedeniyle bunu gerçekleştiremedik. Onun yerine sembolik bir törenle size diplomalarınızı vermek ve size iyi dileklerimizi sunmak istedik. Ee, dijital e, bir uğurlama çağın, zamanın ruhuna da daha uygun olacak. Hepinizi tebrik ederim tekrar. E, mutluluklar ve başarılar e, dilerim. Kapımızın öğrencilerimize ve mezunlarımıza her zaman açık olduğunu bilmenizi isterim. Şimdi sırayla hocalarımız isimlerinizi okuyacak ve diplomalarınızı verecek.
Selin Devran, Onat Gencer, Yazgı Gül, Anılcan Tortamış, Oğuz Okudurlar, Yiğit Türkmen, Yiğitcan Lala. E, mezuniyetiniz hayırlı olsun, kariyeriniz, yolunuz açık olsun. Bol şanslar diliyorum hepinize.
Sevgili İrem Naz Altunel, Oğuz Bulut Kök, Amine Ajı Amor, Çağrı Şimşek, Yağız Arkar ve Muzaffer Tiginbal'a gönül isterdi ki bu güzel dileklerimizi sizlerin gözlerinin içine bakarak söyleyelim ama maalesef bunu gerçekleştiremiyoruz. Ben hepinize gönülden bol şans, başarı ve aydınlık bir yol diliyorum. Amina, good luck.
Deniz Cebe, Berk Kahraman, Aybüke Öztürk, Tuğçehan Ak, Hazal Gül, Simge Karabaş. Hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili Melisa Kılıçarslan, sevgili Zeynep Kırdı, sevgili Alperen Usta, sevgili Nurdan Volaka, sevgili Meryem Ceren Arıkbaş ve sevgili Kübra Geysi. Hepinizi teker teker tebrik ediyorum ve akademik öğrenim hayatınızdaki başarılarınızın profesyonel hayatınızda da devam etmesini diliyorum. Hepinize bol şanslar.
Herkese merhaba. Elif Naz Yasa, Hasan Yarkın Yıldırım, Deniz Alp, Cansu Berber, Gizem Çalışkan ve Meltem Çeliktaş. Hepinizi mezuniyetiniz dolayısıyla kutluyorum. Hem Türkiye'de hem de dünyanın herhangi bir yerinde e, önümüzdeki yıllardaki yaşamınızda yaşayacağınız toplumlara faydanız olacağından hiçbir şüphem yok. Herkese selamlar.
İrem Özdemir, Busenir Özmen, İlayda Türkel, Begüm Yıldırım, Barışcan Noyan ve Sinem Bayram. Hepinize upuzun, keyifli, başarılarla dolu bir gelecek, bir hayat diliyorum.